Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası Hız Problemleri Test bir sayfa yüz seksen dört ve yüz seksen beş ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Bir aracın kuru asfalttaki hızı yüz yirmi kilometre, ıslak asfalttaki hızı doksan kilometredir. Bu araç belirli bir yolu yol kuru iken üç saatte alıyor. O zaman üç saatte kuru asfalttaki hızı neymiş? yüz yirmi. Biz direkt alınan yolu X T V olarak niteliyoruz. Yani X eşittir V çarpı T. Kodlama açısından kolay olsun diye X T V olarak söylüyorum. Alınan yol X eşittir direkt yüz yirmi, direkt hızımız T zamanımızda üç saatmiş. üç saatte ne yaptı? Aldım. Buna göre bu araç aynı yolu, yani yine X'i yol ıslak iken ıslak durumdaki hız durumum doksan çarpı ne zamanda alsın? T zamanda alsın. E, ikisi de aynı yol. yüz yirmi ile üçü çarptım üç yüz altmış. doksan ile T'yi çarptım. doksan T ise üç yüz altmışı doksana böldüm. T'miz ne geldi? dört saatte alır şeklinde cevabımız B şıkkındadır diyorum birinci sorumuzun, e, cevabında. Geldim ikinci sorumuza. Bir araç saatte kırk kilometre hızla beş saatte bir yol alıyor. Bu araç dönüşteki hızını on kilometre artırarak. Şimdi önce x'i bir bulalım X T V'den. X eşittir V çarpı T'den. Direkt kırk ile gitmiş beş saatte kırk çarpı beşten direkt iki yüz kilometrelik bir yolu gitmiş. Şimdi aynı yolu dönüyor. X eşittir. Bu sefer hızını on kilometre artırıyor. kırk ile gidiyordu. kırk artı ondan elli çarpı T zamanda gitsin diyorum. Yine aynı yol. O zaman iki yüz aynı yolsa iki yüz kilometrelik yolu elli T gibi bir uzunlukla gidecek. Her tarafı elliye böldüm. yirmi bölü beşten T'miz ne geldi? dört geldi. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır ikinci sorumuzda. Üçüncü sorumuza geldim. Saatteki hızları beş V ve iki V olan iki araç A ve L noktalarından aynı anda birbirlerine doğru hareket ediyorlar. L'den çıkan araç C'ye ulaştığında, yani L'den çıkan araç şuraya geldiğinde, C'ye geldiğinde A'dan çıkan araç nereye geliyor? L'ye geliyor. Şuraya gelmiş. Şimdi aldıkları yollara şunlara x bir diyelim, şuna da x iki diyelim. x bir direkt değer olarak aynı zamanda aldıkları için beş V hızıyla T zamanda alsın. x iki de yine iki V hızıyla hangi zamanda? T zamanda alsın. O zaman şurası iki V T, burası tamamı beş V T ise şu aradaki yola mesafe olarak üç V T'lik ne yapar? Bir yol kalır. Buna göre diyor A C uzunluğunun L C oranı A C değer olarak nedir? üç V T'lik bir uzunluktur. L C de iki V T'lik bir uzunluktur. V T'leri sadeleştirdiğimizde tertemiz ne çıkar? üç bölü iki çıkar. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır. Üçüncü sorumuzda.
Geldim dördüncü sorumuza. Saatteki hızları kırk sekiz ve yetmiş iki olan iki araç aynı noktadan aynı anda zıt yöne doğru hareket ediyor. Yani A noktasından gitsinler. Birisi yetmiş iki ile gitsin hız olarak, birisi de kırk sekiz ile gitsin. T saat sonra araçların arasındaki mesafe altı yüz kilometre oluyor. E o zaman mesafe açılacağı için hızlarını ne yaparak? Toplayarak yazarım. kırk sekiz artı yetmiş iki gidiyor her biri. Birer saatte T saat gitsin ve aradaki mesafe altı yüz olsun. Yani yine X T V'yi kullandım. Hmm, araçlar zıt yöne gittikleri için hızlarını toplayarak yazdım. T zaman gitsin dedim ve aldığı yola altı yüz'e. Buradan yetmiş, kırk sekiz, yüz on sekiz, yüz yirmi tane T değer olarak altı yüz ise altı yüzü yüz yirmiye böldüğümüzde T'miz ne gelir? beş gelir. Buna göre T kaçtır diyor. T beştir. Cevap beş şıkkındadır dördüncü sorumuzda. Beşinci sorumuza geldim. Bir bisikletli saatte yirmi dört kilometre hızla üç saatte x kilometre yol yapıyor. X T V'den yine x eşittir üç çarpı yirmi dörtten yetmiş iki, e, kilometrelik bir yol yaptı birinci bisikletli. Başka bir bisikletli saatte on sekiz kilometre hızla beş saatte y kilometre yol alıyor. Bu sefer de y eşittir v çarpı t'den yine on sekiz çarpı beşten yazdım. elli kırk daha ne oldu? doksan kilometrelik yol aldı. Y eksi x'i soruyor. doksan eksi yetmiş ikiden ne çıkacak cevabımız? on sekiz çıkacak. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır. beşinci sorumuzda. Geldim altıncı sorumuza. Şekilde gösterilen A, B, C kişileri karşıdan karşıya geçmek için ışığın yanmasını beklemektedir. Beklesinler. Işık yanar yanmaz harekete geçen bu kişilerden B ve C yolun herhangi bir yerinde karşılaşmışlar. Herhangi bir yer, yani bir tanesi hızlı bir tanesi yavaş olabilir. Şurada K gibi bir noktada karşılaşsınlar. Herhangi bir noktasında karşılaşmış ve karşılaşmanın yaşandığı ana kadar geçen süre D A dediği şu insan karşı kaldırıma geçmiştir. Tamam. Yani bunlar birisi buraya geliyor C, B buraya geliyor. A ise ne yapıyor? Direkt alıyor kendini karşı kaldırıma geçiyor. Yani aldıkları yollara baktığınızda B ile C'nin hızları farklı. A bunlardan daha hızlı, e, bir şahıstır. A'nın aldığı yol B ve C'den daha fazladır diyebiliriz. Şimdi buna göre hangileri kesinlikle doğrudur yorumunu istemiş bizden. B, C'den daha hızlıdır, bunu bilemezsin. Eğer, e, C hızlıysa daha fazla yol alır. Çünkü yolun herhangi bir yerinde karşılaşmışlar. B de hızlı olabilir. C de kesinlikle dediği için A şıkkında kesinlik yoktur. B de hızlı olabilir. C de hızlı olabilir.
B ve C'nin hızları eşitse, evet hız eşitse bakın bir yol düşünün şöyle. Bu da V hızıyla geliyor, bu da V hızıyla geliyor. Yolun neresinde? Tam ortasında karşılaşırlar. Neden? Aldıkları yollar V çarpı T'ye V çarpı T olduğu için yolun orta noktasında karşılaşırlar. Yolun tam ortasında karşılaşmışlardır diyor. Hızları eşitse. İkinci öncülüm ne olacak? Doğru olacak. Üçüncü öncülüme geldim. B ve C'nin hızlarının toplamı A'nın hızına eşittir. Evet bu doğru. Neden? Çünkü B ve C e, yolu ikisi tamamlarken A ne yapar? Kendi kendine A'dan direkt karşı kaldırıma geçer. Yolun tamamını tamamlar. Dolayısıyla A hızlıdır. B ve C yavaştır. A'nın hızı B ve C'nin hızlarının toplamına eşittir. Bu da nedir? Doğrudur. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır. Altıncı sorumuzda yine güzel bir yorumsal bir sorumuz. Yedinci sorumuza geldim. Bir uçak bin sekiz yüz kilometrelik yolun bir bölü üçünü, hemen bin sekiz yüzün ne yapalım? bir bölü üçünü bulalım. altı yüz kilometrelik yolu altı yüz kilometre hızla gelmiş. altı yüz kilometreye altı yüz çarpı T diyorum. T'miz buradan bir saat geldi. Tamam. Geriye kalan yolun yarısını devam ettiriyorum işlemi. bin sekiz yüzde altı yüzünü gittik. Ne kaldı? bin iki yüz kilometrelik yol kaldı. Yarısını üç yüz kilometre hızla ikiye böldüm. Direkt altı yüz kilometrelik yol kaldı. altı yüz kilometrelik yolu üç yüz kilometre hızla T iki zamanda gitsin. altı yüzü üç yüze böldüm. T ikide ne geldi? iki geldi. Tamam. Şimdi devam ettiriyorum yine ve geriye kalan yolu, yani direkt bin altı yüzlük bir yol vardı. Ne yaptık bunu? bin iki yüzlük bir yol vardı. altı yüzünü gittik. altı yüzlük bir yol kaldı artık. altı yüzlük yolu da iki yüz kilometre hızla T üç zamanda gitsin diyorum. altı yüzü iki yüze böldüm. T üçte ne çıktı? üç çıktı. Buna göre bin sekiz yüz kilometrelik yolu, bu yolu kaç saatte gitmiştir diye soruyor. Yani direkt zamanların bizden toplamını istiyor. Hemen ifade olarak baktığımızda, e, ne yapar? üç, beş ve altı saat olarak cevabımız nerededir? Direkt B şıkkındadır diyorum yedinci sorumuzda. sekizinci sorumuza geliyorum. Hemen bakalım. Bir kamyon sekiz yüz kilometrelik yolun yarısını saatte seksen kilometre hızla, yani dört, e, sekiz yüzü ikiye bölelim hemen yine bir önceki mantıkla. dört yüz kilometrelik yolu direkt seksen kilometre hızla T bir zamanda gitsin. dört yüzü seksene böldüm. T bir beş saat olarak geldi. Kalan yolu yüz kilometre hızla, yani kalan yol dediğimiz sekiz yüzden tekrardan dört yüzü çıkaralım. dört yüzü gitti çünkü. dört yüz kilometrelik yol kaldı. Bu dört yüzü de direkt yüz kilometre hızla direkt T iki zamanla gitsin. Şunları sadeleştirdim. T ikide ne geldi? dört saat geldi.
Buna göre yolun tamamı kaç saatte gelinmiştir diye soruyor. beş birincisinden, dört birincisinden, beş artı dörtten dokuz saatte gelinmiştir. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır. Direkt sekizinci sorumuzda. dokuzuncu sorumuza geldim. A ve B noktalarından aynı anda aynı yöne hareket eden iki aracın saatlerinin hız, saatteki hızları kırk üç ve yirmi sekizdir. A B arası da altmıştır. Yani araçların arasında altmış kilometrelik bir yol marjı var. Buna göre araçlar hareketinden beş saat sonra aralarındaki uzaklık ne kadardır? Şimdi önce şuradan hızlı olan, yavaş olanı belirli bir noktada yakalayacak. Şurada C noktasında yakalasın. Peki hızlı olanla yavaş olan arasında nasıl bir uyum vardı? Direkt ifadedeki alınan yol, direkt hızların farkı çarpı ne diyorduk? T diyorduk. Çünkü hızlı olan daha hızlı olduğu için yavaş olandan daha fazla yol alacağı için hızlı olandan yavaş olan hızını çıkarıp aradaki mesafeyi ne yapıyorduk? Kapatıyorduk. O zaman altmış kilometrelik bir yolum var aralarında. Hızlarının farkını alıyorum. kırk üçten neyi çıkarttım? yirmi sekizi çıkarttım. T gibi bir zamanda C noktasında karşılaşsınlar. Yani aynı anda aynı yerde olsunlar. Buradan on beş T altmış ise T ne geldi? dört. Tamam, dört saat sonra şurada işaretliyorum. dört saat sonra hem B aracı hem de A aracı nerede olur? C noktasında olur. Artık bundan sonra A aracının B aracının ne yapmaya başlayacak? Geçmeye başlayacak. Çünkü hızı fazla. Şurada her ikisi de ne yapıyor? Şu anda duruyor. C noktasında kaç saat geçti? dört saat. Peki bana neyi soruyor? beş saat sonrayı soruyor. O zaman bir saatte A aracının alacağı yol direkt kırk üç çarpı birden kırk üç. Direkt B aracının alacağı yolda yirmi sekiz çarpı birden nedir? yirmi sekiz kilometredir. O zaman aralarındaki fark kırk üç eksi yirmi sekizden on beş kilometrelik ne vardır? Bir fark vardır. Cevabımız nerededir? dokuzuncu soruda A şıkkındadır diyorum. onuncu sorumuza geldim. Hemen bakalım. Bir araç A ve B kentleri arasındaki yolu, şöyle bir A B afilli bir tane yol çizeyim size. A B arasındaki yolu, yani şuraya da X diyelim. V hızıyla altı saat, X V T'den altı çarpı V'den altı V olarak buldum. Bu araç B'den A kentleri arasındaki yolu, yani B'den A'ya geliyor bu sefer. Yine X yolunu geliyor. V artı otuz beş kilometre hızla dört saatte dört çarpı ne diyorum? V artı otuz beş diyorum. E, ikisi de aynı yol değil mi? Aynı yol. O zaman ben yolların uzunlukları birbirine eşitleyebilirim. Yani altı V dört parantezinde V artı otuz beş olarak yazdım. Şu dörtteki ifadeyi içeriye dağıtıyorum. altı V dört V artı dört kere otuz beş yüz yirmi yüz kırk. Aldım sol tarafa iki tane V direkt ne geldi? yüz kırk geldi. Her tarafı ikiye böldüm. V'yi de ne buldum? yetmiş buldum. Zaten bana sorduğu V hızıdır. V hızımız direkt yetmiş kilometredir. Cevabımız nerededir? Direkt D şıkkındadır diyorum onuncu sorumuzda.
on birinci sorumuza geldim. Yol yapım çalışmalarından dolayı altı yüz kilometrelik yolun bir kısmı toprak, bir kısmı asfalttır. Tamam, toprak ve asfalt olarak niteleyelim. Bu yolu gidecek olan araçların topraktaki ve asfalttaki hızları sırasıyla toprakta otuz, asfaltta neymiş? doksan kilometreymiş. Ve araç yolun tamamını on saatte gidiyor. O zaman T saat toprakta gitsin. Tamamı on saat olduğu için on eksi T saatte asfaltta gitsin. E peki alınan yol X T V'den otuzla T'yi çarptım. Toprakta gittiği yol mesafesi otuz T ve asfaltta gittiği mesafede doksan çarpı on eksi T kadar, yani X V T'den direkt bütün yolu aldılar. Bütün yol ne kadar? altı yüz kilometre olarak yazdım. Buradan otuz T artı dokuz yüz eksi doksan T eşittir ne geldi? altı yüz mü? Şu dokuz yüzü sağ tarafa aldım. otuz T'den eksi doksan T'yi çıkarttım. Eksi altmış T. Direkt değer olarak altı yüz eksi dokuz yüzden şunu siliyorum. altı yüz eksi dokuz yüzden ne geldi? Eksi üç yüz kilometrelik bir mesafe geldi. Şunları sadeleştirdim. otuz bölü altıdan T'yi ne buldum? Direkt beş olarak buldum. Şimdi bana kimi soruyor? Toprak yolu soruyor. Bak hemen işaretliyorum. Toprak yol neredeydi? otuz T'lik bir yoldu. otuzda T'nin çarpımından. O zaman hemen şurada otuz T'yi bulalım. otuzla neyi çarptım? beşi çarptım. yüz elli kilometrelik nedir? Bir yoldur. Asfalt yolu sorsaydı direkt altı yüzden de yüz elliyi çıkartacaktım. dört yüz elli kilometrelik yolda asfalt yoldur diyecektim on birinci sorumuzda. on ikinci ve testimizin son sorusuna geldim. Bir yolda sabit hızla hareket eden ve saatteki hızı yüz kilometre olan bir otobüs, sabit hızla hareket eden bir otomobilin kendisinden on iki dakika önce olduğu yerden kendisine doğru geldiğini fark ediyor. He. O zaman yüz kilometre hızla giderken biz bir aldığımız yolu bulalım. Yani şuradan A noktasından bir çıkalım. Şuraya B noktasına bir gelelim. Peki bak burada kilometre, burada dakika. O zaman hemen dakikayı saate çevirmem gerekiyor. Nedir? X eşittir V çarpı T. V'miz yüz kilometre. T'miz saat cinsinden bir saat altmış dakika ise on iki dakikada on iki bölü nedir? Direkt altmıştır şeklinde ifadeyi niteledim. Hemen şunları sadeleştiriyorum. on iki ile altmış bire beşlik bir oran var. Buradan da yüz bölü beşten esasen bu elemanların arasında kaç kilometrelik bir yol varmış? yirmi kilometrelik bir yol varmış. Tamam.
Bunu hesap ettik. Yani bu adam daha yola çıkacak. Bu nereye kadar geldi? yirmi kilometre önüne kadar geldi. Otobüsün otomobili fark etmesinden yetmiş beş dakika sonra şurada bir C noktasında karşılaşsınlar. yetmiş beş dakika sonra bu A'dan hareket eden buraya gelecek. B'den hareket eden de buraya gelecek ve direkt C noktasında A noktasından hareket eden, e, otobüs ne yapacak? Otomobili fark edecek. Tamam. Şimdi aralarındaki mesafe ne kadar? yirmi kilometre. yirmi eşittir. Bu sefer ne yapıyorduk? Hızlarının farkını alıyorduk. Hızlı olan bu sefer gerideki V hızıyla gelsin. Buradakinin hızını biliyorum. Zaten soruda vermiş yüz. V eksi yüz çarpı T zaman. Ne kadar zaman sonra? yetmiş beş dakika sonra. O zaman bak şurada bir kıyaslama yapalım. bir saat eğer altmış dakika ise yetmiş beş dakika x saattir. X buradan ne gelecek? yetmiş beş bölü altmış gelecek. Veya bunu çevirirsem hepsini on beşe bölelim. yetmiş beşi on beşe böldüm beş, altmışı on beşe böldüm ne geldi? dört. Yani beş bölü dört saat sonra ne yapacak? Birbirine yetişecek. Muhtemelen V'yi soracak bana. Yani otomobilin hızını soracak. Evet, soruda otomobilin hızı nedir demiş. Şimdi şunun altında gizli bir var. Şu yirmi ile dördü çarptım. Şurada da bir var. yirmi çarpı dörtten seksen eşittir. beşi de ifadenin içine dağıtalım. beş V eksi ne geldi? beş yüz. Birazcık yukarıya alıyorum soruyu. beş yüzü sola aldım. beş V yerinde kalsın. beş yüz artı seksen eşittir. beş V'ye eşit oldu. beş yüz seksen eşittir. Ne geldi? beş V. Buradan beş yüz sekseni ne yapacağız? beşe böleceğiz. beş yüzde beş, yüz defa seksende beş, on altı defa V hızımız yüz on altı olarak var mı öyle bir şey? Nerede bulabiliriz? Cevabımız B şıkkında bulabiliriz diyorum. Evet, hız problemleri test ikinin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikle kalın.